Merhaba canlar.
Hoş geldiniz.
Maçımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Deniz Güney'in maçı var bugün. Böyle yapıyor. Samsun Spor. <laughs> Yeni doğan Samsun'da.
Yeni Doğan Spor.
Aa baksana okluyorlar, ısınma yapıyorlar.
Ne haber yakışıklı? Ay.
Isınma yapıyorlar bizimkiler.
Şöyle gözüküyor mu? Dur ben onları göstereceğim.
He? Yok yok, ısınma yapıyorlar. Söz verdim çünkü Deniz Güney'e geleceğim diye söz verdim mi gelirim. Soğuk da olsa biraz serin ama giydim paltomu vallahi, onu izlemek zorundayım ben.
Normalde biraz serin, serin. Yarın gelmiyor.
Gurur duyuyorum vallahi Deniz Güney'le.
Normalde teyzemi de getirecektik.
Faaliyette seni de duyuyorum canım, aşk olsun.
Abi bu bizim sahanın 3 katı bir şey.
Ay Allah'ım kıskandık.
Maç olarak onunla hani spor çok yaptığı için gurur duyuyor.
<laughs>
Yarısı zaten.
Pembe yapıyor.
Sen hastalanıyorsun.
Geldi ya, sana da geldi anneanne.
Sana da geldim ya. Voleybol mudur nedir? <laughs>
Bakalım şeyi göremedim ben. Çarşamba sporu göremedim. O zaten görürdü şimdi. Nerede anne? O taraftalar anne.
Birazcık öne doğru uzama olur.
Hangisi?
Hareket yapıyorlar.
Hareket edenler mi?
Ha bak kollarını bak dört dönüyorlar.
Ha.
Onlar şu anda ısınıyorlar. Şimdi maç başlayacak şimdi.
Şimdi maç başlayacak. Çok da güzel olacak.
Seyredeceğiz bakalım. Bağıracağız, çağıracağız.
Daha önce geldim mi ben Deniz'in maçına?
Hiç geldin mi anne? Yok hiç gelmedim.
Yok, şey olmadı.
Hiç nasip olmadı. İdmanını seyretmeye geldin herhalde.
İdmanını seyrettim. Gerçek maçını değil.
Aha. Bu gerçek maçı.
Almina'nın şeyine geldim.
Aha.
Ev taşıdığımızda geldim. Almina'nınki nasip oldu.
Evet evet.
Seçmeler vardı o güne.
Ha, ama orada bir tamir işi var anneciğim. Evet.
Ha, tamir yapıyorlar.
Anne bak çarşamba spora bak ne kadar iri yarılar bak.
Ha, bizimkilerin iki katı.
Baksana bak anne bak. Bak hepsi. Bak arkadakiler bir tek bak.
Evet. Niye yaş sınırı yok?
Yaş sınırı var da. Bak.
Bunlar iri yarı bizimkileri yerler.
<laughs> İşte ha, çarşamba spor çok şey yani, kuvvetli bir takım.
<laughs>
Bir bizimkilere bak bir de bunlara bak.
Nasıl kuvvetli?
Değil mi? Aynısını düşündüm ben de.
Arada bizimkiler şu, onlar bu.
Evet. Evet bizimkiler çok küçük.
Ama çok dengesizlik değil mi bu? Onlar iri yarı, büyük yaşları da büyük.
Özellikle Poyraz öldü.
Bazen yok. Normalde koyamıyorlar. Bazen gizli gizli büyük çocukları koyuyorlar.
Yanlış hata yapıyorlar.
Karşı sıfır öldü.
Aa şeyi döverim giderim eğer bizim çocukları sataşırlarsa.
<laughs> Bakayım o çocuk var mı?
O yaşlarındaki adamı döverim.
54, 52 miydi o çocuk bakayım?
Ha, bakacağım şimdi.
54 miydi? Ay bizi çıldırtmıştı. 54 var. 52 miydi? 54 miydi? Ay bütün çocukları hareket çekmeler neler. En sonunda kırmızı kartı yedi.
İşte ben ona bir hareket çekeceğim burada.
Yaş.
Anneanne koşuyor diyecekler sahada.
<laughs>
Bak seyredin, size de çekeceğim.
Batuhan
Çünkü spor saygıdır.
Kesinlikle.
Herkes birbirine saygılı olmak zorunda.
En sonunda hakem bile sıkıldı, bıktı artık çocuklar attı takım şeyden attı.
He. Yani hareket çekilir mi öyle? Sen kim oluyorsun?
Aha, herkese dayılanıyor.
Hani
Dur dur o mu Deniz? Anne o mu değil. Belki de oynamayacak. Kırmızı kartı var.
başkasına giydirebiliyorlar mı?
Olabiliyor olabiliyor.
Ha, 54.
Top şu an top onda.
Dur ona benzetemedim çocuğum. O daha iri yarıydı.
Ay Emine bırak şu kadar bir şey ya.
54 ama o çocuk değildi. O çocuk sanki daha iri yarıydı bizim dediğimiz çocuk.
Evet bu cılız bir şey.
Bu cılız ya.
Bak o zaman ona Ayşe başkasını giydirmişler.
Aştosan'ın kim olduğu çok belli. Emir.
<laughs>
<laughs> Olabiliyor mu öyle numara değişikliği?
Numara değişikliği oluyor canım. Deniz'inki 13'te hep. Ondan sonra değişti Deniz'in numarası.
He.
Poyraz'a baksana oğlum ya.
Farklılaşıyor.
Yani ne spor ne demek?
Centilmen.
He.
Ya sosyalleşmek.
Sosyalleşme, kavga değil ki spor.
Tabii canım.
Sen ona saldır, o sana saldırsın. Oh!
O ne gerek var?
Hatta kuvvetli olan kuvvetsizini dövsün dersin.
Heh, eşsin o zaman. Çok saçma.
Yani büyüklerde de oluyor bu, yaşanıyor.
Ay ısındım şimdi ısındım biliyor musun? Demin üşüdüm yani.
Şu anda güneş vuruyor bizim bölgeye.
Şu anda güneş vuruyor evet.
İnşallah bizim gitmeyeceği kadar burada kalır güneş.
Evet. Biz bir kere saat 7'de maça geldik. Akşam 7 maçı mecburen geldik. Sen havayı görsen buz buz.
Battaniye getireceksin arabada. Evet, şaka demiyorum. Açık alan çünkü kapalı alanı yok buranın.
Başka yer.
Deniz orada değil mi?
Ha, denizi ben göremedim. Dur bak onları da göstereyim be. Bilmiyorum ki.
Dur bakacağız anneciğim. Takipteyiz. Takipteyiz. Belki getirmezler bu maça.
Burası çarşamba.
Olay çıktı diye.
Aha, olabilir.
Ha burada mı olay çıkmıştı, kavga etmişti?
Bu taraf mıydı, öteki stat mıydı? Baya birkaç tane statımız var yani.
Yok ya, biz Çarşamba Spor'la kavga etmemiştik.
He.
Ettik, onunla da ettik.
Çocuklar etti yani, ettik derken.
Biz etmedik canım. Bizim ne işimiz var yani?
He, çocuklara sataşıyorlar.
Heh, heh. Bizlik bir şey yok yani.
Ben o Yeşilırmak'ta.
Edildi ama.
Ay boşuna demiyorlar çarşambalılar çok iyidir diye.
Yeşilırmak da var, çarşamba da var. <laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Ay şimdi şey olur ya, yok iyidir canım. İnsan olacak ya önemli olan.
He.
<laughs>
E niye ben duyduğumu niye söylemeyeyim ki? Gizli saklı bir şey yok ki.
Yani.
Bir gün otobüse biniyorum. İlk defa çarşambaya geçeceğim. Yok, çarşambadan biniyorum.
Değil mi?
Annemler yeni olsa da çarşambaya taşındılar. Normal bir valizim var. Ay kadın, adamla kadın böyle yaptı. Ay pis çarşambalılar dedi. Yine turşuları doldurmuşlar dedi. Ben de şöyle bir baktım. Çünkü Fransız kalırsın ya, niye öyle diyorlar, niçin diyorlar.
Bilemiyorsun ki.
Aa pis salı pazarlılar dedi. Üçkağıtçı olur dedi. Ben hiçbirini tanımıyorum.
Ya değil mi? Kişisine göre değişiyor ya.
He. Ben ona göre şimdi sana bahsettim. Ben bildiğimden değil.
Ya çoğu kişi, bazıları da evet gerçekten oluyor yani.
Ay dediler salı pazarından adam çıkmaz. Ben şok oldum. Ben bilmiyorum ki orayı hiç.
Yani.
Ben çarşambanın merkezini bilirim. Ali Beyli zaten bellidir. Duyumlarım.
Batu bugün kimse pas vermiyor ya.
Ne?
Batu diyorum bize. Orada birisi düştü de zaten.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
<laughs> Bazen şey yapıyorlar, boyundan yapıyorlar biliyor musun?
Yani. He.
Düşme işini. Hepsi aynı yani. Bir tek onlar değil.
He.
Vakit kazanmak için vesaire.
Evet, evet.
Büyük takımlarda nasıl yapıyorlar?
Aynen.
Deniz Güney'i bırakmıyor çocuk. <laughs>
Aa, çocuk da onu bırakmıyor. Aynı taraftalar değil mi?
Ha, aynı yerdeler annem. Sol bek. Bak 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 bak.
He.
O onu itiyor bak.
Dur.
Bak bak bak.
Evet.
Bak gördün mü? Bak nasıl şey yapıyorlar.
Evet. Evet.
Deniz onu bırakmaması lazım.
Au.
Gol değil.
Gol değil.
Ha, iyi.
Taç mı?
İyi. Kaleye denk gelmedi. Zaten kimseye de gelmedi top.
Evet, gelmedi.
İtişip kakışıyorlar.
Deniz! <laughs>
Duyuyordur seni.
Hadi Deniz. Hadi Deniz.
Deniz, Deniz, Deniz.
Deniz. Deniz. Deniz.
Hadi Ömer.
Deniz. Hadi taç.
Heh.
Heh, kurtar.
Hadi Deniz, Deniz bırakma.
Hadi.
Deniz bırakma.
Ay ay.
Nereye koşacak?
Ay.
Geç dön yerine dön.
Kim bağırdı? Kaleci mi bağırdı? O tarafa git. Hadi hadi. Hadi yeşil al, yeşil al.
Hep Deniz'e şey yapıyor.
Ay ay ay.
Yeşil işte. Ha?
Deniz, Deniz, kurtar Deniz.
Poyraz, hadi Poyraz. Oo gidecek ya gol.
Ay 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 gitti, gol yedik.
Gol yedik vallahi, gol yedik.
Gol yedik. Gol yedik. Olmadı şimdi, olmadı.
Olmadı.
Herkes oraya yığıldı.
Evet.
Olmadı. Olmadı.
Bütün şeyler orada. Ama onlar belli değil mi? Hani baksana çok büyükler.
Büyük, hepsi büyük. O taraf büyük. Niye yaş sınırı koymuyorlar?
Bak şu tarafa bakar mısın?
Evet, kocaman çocuklar. Bizimkiler ufak tefek.
Bizimki en büyük gösteren Deniz'de şey Burak. Deniz Güney'le şey gördün mü?
Eyvah, gördün mü? O yeşilliği. Taça mı attı Deniz?
Ha, taça attı, bilerek attı taçı.
He. Kurtaramadı çünkü oradan.
Aha, taça atması iyiydi Sergen için.
He.
Gol olmaması için, anladın mı?
Zaman kazanıyor. He, zaman kazanıyor.
Ha?
Ha, onlar bayağı güçlü onların çarşamba takımı. Baksana.
Çarşamba takımı geçen sene de çok çok iyi yerlerdeydi onlar. Ah güzel. Ya baksana nasıl çullandılar.
Aa, ben heyecan yaptım.
Gel
Ay ilk yarıya girdiler de biz de sağdan çıktık.
Sağdan çıktık ama havada bir soğuk var.
Ama çok soğuk, kar soğuğu, dondum.
Biz donarız ama onlar yanıyordur anne.
İkinci yarıyı da bağırmak zorundayız. <laughs>
<laughs> İkinci açılmaya başladılar. Güzel oynamaya başladılar yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Evet. İlkten bayağı kötüydü ama sonradan açıldılar.
İyi.
Bakalım ne olacak ikinci yarı.
Şey,
Almina Hanım da.
Almina'yı da hemen bitişinde
Burası Samsun Millet Bahçesi.
Millet Bahçesi.
Eski sanayinin olduğu, yani sanayiye yakınız. Tabii sanayiye yakınız. Ha?
Yani
Eski sanayi değil mi de sanayi o tarafta.
Var ya.
Aha.
Burada parktakiler çok güzel.
Anca ağaçlar büyümeye başlamış. Ne anneciğim?
O ne?
Sallarım. Nerede sallarım? Salıncak var mı da burada? Burada değişik salıncaklar var.
Değişik buradakiler. Bak şurada çocuk mesela biniyor. Çok güzel.
Aha.
Hadi yavrum hadi atla.
Ne Almina sen bile, Almina atladı da bak bu atlayamadı da.
Cesaret mi edemiyor ne yapıyor? Cesaret edemiyor.
Tutuyor da bir de. <laughs> Hadi oğlum.
Atla atla.
Hadi bırak kendini, bırak.
Bırak kendini.
Bırak kendini, bırak. Korkma, hiçbir şey olmaz. Bırak.
He.
Ha?
He.
Tamamdır. Bak ne güzel oldu. Bak hiçbir şey yok.
He.
Bir anda şey yapamadı, çözemedi bence.
Evet.
Bak anne zıp zıp var. Zıp zıp sizin orada da var ama değil mi?
Var zıp var bu şey ya. Beykoz Parkı'nda var.
Aha.
Delmişler ama artık eskimiş, belki yeni yaparlar.
Ha, olabilir. Evet, evet, evet.
Devirmişler.
Ben geldiğimde de çok şeydi, eskiydi.
Olabilir.
Güzel ama bak buralar çok. Anne baksana şu salon şeyleri.
Tahtadan yapmışlar, onu güzel düşünmüşler.
Aha.
Bizim Beykoz'da da tahtadan yapıldı bir park.
Şurası spor alanı. Çok güzel ya çocuklara. Evet, annemle birlikte pazara geldik biz. Pazardan acı biber alıyoruz ve eve doğru çıkacağız.
Ve ağzım bayram etti aç olunca.
Acı biber bulamamıştık. Aradık aradık. En sonunda burada bulduk acı biberi.
Acı biber yiyemedim mi? Krize giriyorum.
Maçımız bitti. Yenildik. <laughs>
Çok güzel yenildik, sinir oldum. Mutsuz dönüyorum. Acı biberle mutlu olmaya çalışacağım.
Evet, acı biber mutlu edecek annemi.
Acı biber aldım valla. Ay.
Gidiyoruz. Evet, teyzemleri evde bıraktık biz.
Ay ay. Evet. Şimdi gidince de sohbet ederiz inşallah.
Yemek hazırlığı, sohbet, hepsi karman çorman.
Çekeceğim yine. He.
Annem çekmeye devam edecek. Ben de aynı şekilde hep beraber.
Aynen günlük ne yaşıyorsak çekeceğiz bol bol. Yaptığımız ne varsa.
Aynen öyle.
Alacak bir şey yok herhalde.
Yok yok bak.
Limon var.
Limonum var anne.
He.
Limonu alıyoruz zaten. Çıkalım, ne yapalım?
Hadi buradan değil, şuradan bir yere uğrayacaktık ya.
Aa tamam gel.
He.
Evet, biz ne yapıyoruz? Ben kahvaltı hazırlıyorum. Almina Hanım bir şeyler yiyor. Böyle teyzemler yeni kalktı. Bir şeyler hazırlıyorum. Patates kızartacağım. İşte çayımı demledim. Yumurta yapacağım. Böyle kahvaltılığımı koydum. Şimdi işte yavaş yavaş kahvaltımızı ederiz. Dün ben videoma devam edemedim. Pazardan geldik biz. Valla yemek telaşı vesaire. Bakın şurada da bayağı işe yaradı. Allah'ım dağınıklığa ama bakmayın lütfen. Kalabalığız şimdi, durun. Bakın askılık da geldi buraya salonda. Bu beyefendiyi de ne yapacağız bunu? Sahiplendireceğiz Allah'ın izniyle. Daha güzel bir yuva bulacağız. Çünkü gücümüz gerçekten de hani sürekli o böyle yemek seçiyor, bir şeyler seçiyor. O yüzden hem de bir de Almina Nur önemli olan yine hani onun karnından ne olur? <laughs> Ufacık bir şey.
İşte ama Almina Nur da çok hastalandığı için onu da sahiplendireceğiz. Belirli gruplara da yazdım ben. Kedimizi de sahiplendirelim. Ben iyiyim çok şükür. Yani işte bir ay böyle bir çıkartıyorum, bir takıyorum. Bir 4 saat tamamladıktan sonra takmıyorum. Çok bunalıyorum. Kaşıntı yapıyor, şuralarım tahriş oluyor vesaire. O yüzden takmıyorum. Almiş'in ameliyatına da karar verdik biz. 15 tatilde hemen ilk haftası yaptıracağız ki çünkü 7 günde iyileşiliyormuş geniz ameliyatı, bademcik ameliyatı. O yüzden yoksa hemen yaptırdım ama şimdi çarşambadan sonra sınavlar başlıyor. İşte karne alınacak. Çocuğu niye etkilesin? O zaman hani tekrar bir hani dersler zaten yeniden başlayacak. 15 tatilde. Şu anda Alminam da iyi çok şükür. Cuma günü bir ateşlenmişti ama şu anda öyle bir şeyimiz yok. Sapasağlam. Deniz Güney maça gitti. Deniz Güney bugün de maçı vardı pazar günü. Bugün 5-0 yenmişler. Yoldalar, geliyorlar. Babasıyla birlikte. Ben gitmedim yine yenileceğiz diye ama artık hani toparlanmaları lazım ama çok şükür bugün 5-0 biz yenmişiz. Olsun. Yani önemli olan centilmenlik burada. Yenip yenmemek değil yani. Doğru değil mi Almina? Teyzemler oturma odasında yer yatağında yattılar. Çocuklar annemlerle birlikte odada yattı. Abdullah Can kendi odasında. Abdullah Can Bey uyuyor. O uyur bugün. Uyandığı zaman kahvaltısını eder. Artık kaçta uyanır bilmiyorum. Öyle. İşte biraz geç yattık. Saat 3'e 4'e kadar oturduk açıkçası. Sohbet, muhabbet. Şimdi teyzemi yıllardır görmedim ben. O gelemiyor. Ben gidemedim. Yani 2 sene önce görmüştüm. Böyle bayağı dertleştik, sohbetleştik, gülüştük. Çok güzel bir gece geçirdim. Bir gece daha buradalar. Yani kalsınlar, istedikleri kadar kalsınlar. Bana hiçbir zararları yok. Çok seviyorum ben teyzemi, Betül'ü. Öyle. Annemler de biliyorsunuz su almaya gidecekler oradan. İnşallah. Yani o tabii o şeyde, o Tirebolu'da. O annemlerle birlikte gidecekler. Yani böyle olup bitenler. Evet, biz kahvaltımızı ettik. Teyzemle vallahi muhabbet ediyoruz. Sohbet ediyoruz. Çayımızı içiyoruz öyle. Yaptığımız bir şey yok. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın canlarım. Teyze ne oldu? <laughs> Hiç konuşmuyor.
Canım hadi Allah'a emanet olun, bizi seyretmeye devam edin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.